Hanımlar beyler, sevgili YouTube efendim hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rise Online'da sıfırdan serisi yapacağız.
When the walls are breaking down, when we fall and with our head on the ground.
Umarım afiyetlisinizdir. Güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Sıfırdan serisi ne diyen arkadaşlar için abiler, ne premium çekeceğiz, ne otolot çekeceğiz, ne G B, ne Rise Cash, hiçbir şey çekmeyen, yani oyuna kısaca para yatırmadan abi oyunu oynamaya çalışacağız. Sıfırdan serisinin olayı budur. Okçunun olduğu hesapta da premium bitti. Premium almadım okçuya. Ekstradan hani okçuyla yaptığım farmlara bakıyorum abi. Mage ile yaptığım farmlar daha iyi. O yüzden okçuya tekrar premium almadım vesaire vesaire. Okçuya açacağım sıfırdan serimizi. Yapacağımız farmlarda Mage ile yapacağım farmlar ekstra gelecek. Mage ile farm yapacağız. Gene koyacağım YouTube tarafına, sizlere gelecek. Hiç sıkıntı değil. Hani birazcık şey ya, nasıl diyeyim size, yaptığım farmlar hani tatmin etmiyor abi beni. Tatmin etmediği için de farklı bir seri yapmam gerekiyordu. Aslında aklımda başka seriler vardı ama elimde tek bilgisayarla olacak işler değildi. O yüzden ben de abi ne yaptım? Sıfırdan serisi yapalım bari dedim. Ne yapacağım? <laughs> Tabii ki de Priest abi. Tabii ki de Priest. Asalete bak be. Ha, gergedan, ha, gergedan mı? Erkek çok daha güzel duruyor da abi. Kız Priest gergedan mı? Yalnız yeni skinler bayağı güzel ha. Devam. Buraları kısacıktan hemen atlayalım sevgili arkadaşlar. Çünkü bekletmenin, sizleri bekletmenin bir manası yok burada. Karakter oluştur. Alt tire oyun kaptanı alt tire yapsak olur mu? Olur. Niye olmasın? Oyun kaptanı. Confirm oldu. Oyun kaptanı doğru yazdık değil mi? Bir ona şey vermeyelim. Oyun karakteri oluşturmakla ilgili hani ebat, boy vesaire vücudu hiçbir şekilde ellemedim. Zaten skin giydi, giyeceğiz. İlerleyen zamanda zaten skin giyeceğiz abiler. O yüzden hiç hiç yani hani yok göğsünü büyüt, yok kalçası gerekli. Gerek. Yani farklı oyunlarda da mesela bu tarz şeyler var. Abi hani nasıl diyeyim? Ne karşınızdaki kişiyi first person görüyorsunuz, direkt karakterini görüyorsunuz. Ne beni, yani benim için gereksiz ya. Şu adam saçını başını nasıl yapmış hiç önemi yok. Neden? Zaten benim dikkatimi çeken o değil açıkçası. Priest'imiz ha. S T R. Bu arada S T R Priest yapacağız arkadaşlar sıfırdan serimizde. Priest iyidir ya. Priest sen kaç levelsin? yirmi level. Bu arada sizlere ufak bir tiyo. Direkt ufak bir tiyo. Ne yapacağız biliyor musunuz? Premium falan almayacağız. Kasmamız gerçekten zor olacak. Bu Lunaskar Kingdom'a yani amacım yirmi beş. Eğer ilk bölümde yirmi beş çıkarsam ne ala. Narun Tower, Narun Tower abi. Seyahat et. Sizlere ufak bir tiyo. Narun Tower'a gidin. Bir levelsiniz. Sıfırdan çar açtınız ya. Narun Tower'a gidin abiler ablalar. Orada çar kasan kişiler oluyor. İlla ki, illa ki bak böyle. <laughs> Tamam mı? Çar kasan arkadaşlar oluyor.
Girin partiye kasın ya. Eksi arttırmak için de bir levelde zaten alacaklardır diye tahmin ediyorum. Eğer arkadaş çok fazla böyle Z'li dönüyor ama. Heh, aldı, eyvallah eyvallah. Yani demek istediğim bu arkadaşlar, partilere girebilirsiniz. Herhangi bir tanıdık vesaire yayıncı olmanız gibi yani hiçbir şey yok. Bu adam dört level, ben birim zaten. Bu yirmi üç. Büyük ihtimalle kendi arkadaşını kasmak için hani şey yaptı. Tak iki leveliz. Tio abi. Ekstrem bir şey yapmayacağım veya ne bileyim sıfırdan serisi yapıyoruz. Birlikte bu çarı kaç bölüm çıkar bilmiyorum. Bu üçüncü sıfırdan serisi deneyişim. Daha öncesinde iki defa Knight Online tarafında denedim ve birazcık sıçtım, affedersiniz. Güzel olmadı açıkçası. Yapamadım. Yarıda kesmek zorunda kaldım veya yani bunu bitirmek istiyorum. Gerçekten şu bunu sıfırdan serisi olarak bir şeyler yapmak istiyorum. Bakalım dört level, beş level olacağız şimdi. Hop beşiz. S T R'ye vereceğiz zaten elli. Şimdilik kalsın. Çok da bir önemi yok. Kasabildiğiniz kadar bu tarz yerlerde kasın arkadaşlar. Hatta size tavsiyem burada. Hatta burada yirmi beş level olun. Daha sonrasında da Lunaskar Kingdom'a geçerek abi ne yaparsınız? Oracle Parti olur, başka partiler olur. yirmi beş levelde ezik olduğunuz için abi adam size alır parti. Yani Exart mantık şu. Ezik levelsin. Eline silah takıp gidip mob kesmekle uğraşma. Bak tavsiye, gel Narun Tower'a. Bu arada iki tane Narun Tower olması lazım. Bu birisi, ha iki tane var. İlla ki kasan arkadaşlar vardır. Gelin çarınızı burada yirmi beş level yapmaya çalışın. Daha sonrasında bir Lunaskar Kingdom'a gelin. Ezik olduğunuz için, ex arttıracağınız için partiye illaki alırlar. Hani bu olayla otuz beş kırk beş gidebildiğiniz kadar gidersiniz. Haberiniz olsun. Daha sonrasında da zaten kendiniz kasmaya başlarsınız. Çarı bir an önce elli üç level yapmaya çalışın. elli üç levelde her karakterin görev silahı var. Görev silahıyla birlikte abi kasacaksınız. Yani görev silahını aldıktan sonra rahat kasmaya başlayacağız daha doğrusu. O yüzden önceliğimiz elli üç. elli üç yapana kadar partilerde bir tık sürünmek, elli üçten sonrası kolay. Arkadaşlar on yedi levele kadar kastık burada. Daha sonrasında arkadaşlar hani level aldıktan sonra çıktılar gittiler. Yani iyi kötü on yedi olduk abi. Aslında burada kalsak bir tık yirmi yirmi beşe de götürürüz böyle bir parti olsa tekrar ama şu anlık boş beklemektense Dorion'a geçeceğim. Dorion'da görev, Dorion'da görev yapacağım, evet. Neyimiz var neyimiz yok bir bakalım görevlerde. Ya güzel aslında, ya şöyle güzel. Burada kasma tekniği, Narun Tower'da kasma olayı. Hani adam geliyor yan çarını kasıyor veya bir şey yapıyor. İlla ki parti bulunuyor arkadaşlar, haberiniz olsun. yirmi beş levele kadar Narun Tower'da kasmanızı tavsiye ederim. Daha sonrasında da beşe geçelim. Daha sonrasında da Lunaskar Kingdom'a vesaire geçerek hani levelinizden dolayı farklı partilere girip X arttırdığınız için birçok parti yer vesaire bulabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Buradan bu üç beş tane ne görevimiz var ne görevimiz. Level bu arada kaç X istiyor? yirmi üç K. yirmi üç K'dan evet hiçbiri şey vermiyor. Bu kötü. Zehir hasar otuz altı, saldırı gücü on sekiz. Bir tane Black Knife istiyor. Black Knife'ı biz zehir hasarı Black Knife'ı yukarıdan alacağız da beş K para var, yeter mi bilmiyorum. Şuradan basit knife'ı alalım. Verelim abi. Bunu ver. Bunu ver. Çok. N P C uzak mı?
Uzak değilim ben. Heh, şimdi ver. otuz altı zehir hasarı, şunu şöyle, şunu da şöyle taktığımız zaman çiçek abi. Tamam. Yani zehir hasarından dolayı bir tık moblara fazla vuracağımızı biliyoruz. Bu seride neyi hedefleyeceğim? Bu seride abi, yani bu bölümde en azından yirmi beş yapalım. Lunaskar Kingdom'a geçelim bir. Şunu alabiliriz. Pot görevlerini alacağım. Lunaskar Kingdom'a geçtikten sonra o bak güzelmiş. Biz direkt bunları öldüreceğiz ya. Niye şey yapıp uğraşıyoruz ki? Öldürüldü. Bunu al. Göreve gitmek için arkadaşlar şuna tıklayıp böyle pıt diye tıkladığınız zaman dört yüz küsür metre Fizan'daymış. Kendi otomatik pıt pıt yürür. Şu anda amacımız ne? Çarı yirmi beş level yapıp Lunaskar'a gidip çarı daha sonrasında da olabildiğince ezik levelden yararlanarak partiye gelip ek saldırmak. Daha sonrasında ufak tefek bir yerlerde farm yapıp özellikle elli üç levele götürmemiz lazım çarı dediğim gibi. elli üçten sonra abi biraz nakit para lazım. Yani bir yerlerde farm yapacağız bir şekilde. Kutularda elle toplayacağız tek tek. Biraz ölüm olacak. Farm yaptıktan sonra premium. Öncelikle premium almamız gerekiyor. Premium çok pahalı bir şey değil. Aşağı yukarı doksan T L falan. Şu anda G B'yi göz önünde bulundurursak aşağı yukarı otuz M. Kapatırsak yirmi beş otuz M. Çok rahat bir şekilde şey yapabiliyorsunuz. Premium alabiliyorsunuz. Ama yani şunu diyemem. Premium'u yükleyeyim. Ondan sonra hani kastığım farmlı o yok abi. Yani amacımız tadında böyle sıfırdan serisi yapmak. Nasıl olacak? Şuradan gitsene ya. Niye oradan gidiyorsun? Nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Orada buff'ta kaç leveliz? on yedi sekize kadar buff'ı verelim. Kitap mitap bir şey almadım ama. Haydi bismillah. İyi. En azından kesebiliyoruz. Güzel. Şöyle son mobumuzu da kestikten sonra bir ton atalım. Görevleri verelim arkadaşlar. Görevler fena değil. Pot görevlerini yapmanızı tavsiye ederim. Eğer ezikseniz, oyuna yeni başladıysanız, soloysanız veya partiyseniz fark etmez. Şunu söylemeliyim. Mağaza tarafında satılan uçarda K C var mı hatırlamıyorum. Açılırsa göstereceğim. Var. Önemli değil. Bu ekstra bankadaki veya K C'leri vesaire kullanmayacağız arkadaşlar. Bunları hiçbir şekilde kullanmayacağım. Burada satılan potları almak her zaman daha karlı. Aklınızda bulunsun. G B isteye satın abi. Rise Cash çekin. Çektiğiniz cash'le pot alın. Yani pustan alışveriş yapmanız her zaman daha mantıklı. Daha hesaplı. Yani oyuna hiç para yatırmadıysanız veya yatırmayacaksınız, bir şey yapmayacaksınız. Oyun içerisindeki pot görevlerini kesinlikle yapın. En basit. Al abi. Kaç tane potumuz oldu? seksen taneye seksen tane. Yani bu bizi buradan çıkarır. Dorion'dan çıkarır. altmış iki zehir hasarı altmış iki aynı mı? Aynı. otuz sekize otuz sekiz. He, bu çift el, two hand, bu tek el değil mi? Bunu alacağım ben. Çünkü two hand değil, tek el takmak istiyorum. Bir de şu görevi ver bakalım. Basit rune arkadaşlar. Command rune, basit rune bile değil. Bunları yani şu anda aktif olarak moblara, itemlara, itemlere daha doğrusu ekleyemediğimiz için hiçbir değeri yok. Pazarda elli k yüz k'ya satılıyor. Yani ister atın ister şey yapın. Ben çöpe atıyorum. İlerleyen zamanda para edecek. Şu anda daha hala aktif hale gelmedi. Aklınızda bulunsun. Rainmore yeşil tarafa bir uç, uçalım bakayım. otuz sekiz altmış iki zehir hasarı.
otuz altı zehir çiçek abi, işte bu. Zehir hasar önemli arkadaşlar, aklınızda bulunsun her zaman diyorum. Bizim yirmi üç K on bir ver. on bir K görev yeterli, sekiz K toplama görevlerini almıyorum bu arada. Mesela üç tane spider web, hani ağı istiyor ya abi. Zaten o spider'ı keserken o üç tane ağı da toplamış olacağız. Werewolf ver abi. Spider öldür. Spider'lara gidelim. Bu arada arkadaşlar bakın, görevlerin altında şu çubuğa tıkladığınız zaman mesela Spider'ın ben nerede olduğunu bilmiyorum değil mi? Bu yanındaki saat pusula tarzı şeye tıkladığınızda otomatik olarak gidiyor. Oyunun bence en güzel artısı bu. Arkadaşlar görevler bitti normalde. Bir tane mana P C, üç tane görev itemlerini şöyle çekeyim. Görev itemlerde bir tane mana P C kaldı, da Lycan'lardan düşüyor. Şunu göstermek istiyorum sizlere. Bakın abi, Iron Spike artı altı otuz sekiz saldırı gücü altmış iki zehir hasarı. Oak Hammer artı altı otuz sekiz altmış. Aynı değil mi? Atakları, defansla şeyleri aynı. Bak şimdi mantık şudur. Atağımız aynı elli beş atak. Vuruyorum seksen yedi, seksen altı, seksen yedi, seksen beş, seksen altı atakları aynı. Bunu çıkartıyorum. Bunu takıyorum abi. elli beş aynı atak. Bak şimdi vuruyorum. altmış yedi, altmış yedi, altmış sekiz. Anladınız mı olayı? Olay bu abi. Yani elinize ezik leveller için geçerli bu. Eline abi aynı iteme sahipseniz şayet bunu takacaksın. Sol eline de hani ekstra bir zehir hasarı olur, başka bir hasar olur. Onu taktığın zaman çarınız daha fazla vuracak. Emin olabilirsiniz bu konuda. Hani daha rahat kasma açısından söylüyorum. Bunu da ufak bir bilgilendirme olarak geçelim. Şuradan bir tane Simildon. Ya şu ayı pençesine benziyor da. Hadi Simildon diyelim. Şansımıza da çıkmaz ilk de var ya. Şöyle bir elle kastım. Neredeyse oyun açılalı üç ay oldu mu? Aşağı yukarı üç ay oldu. Nisan'dan bu yana iki üç ay oldu. iki ay geçti de. Yani elle mob kesmeyi özlemişim ya. Hani böyle ezik ezik takılmayı özlemişim. Ne bileyim. Oyunun ilk altmış beş level olanların olan çarlarından biriydim. altmış olan ekiplerden biriydik abi. Vallahi tek tek ezik halimle mob kesmeyi özlemişim çünkü mob keserken bir yandan da öğreniyorsunuz abi. Dorion tarafında ne var? Greenmoor tarafında ne var? Hangi mob ne atıyor? Gerçekten ezik olarak takılmanın güzel yanı şu. Yani şey olarak güzel yanı şu. Yani nerede ne oluyor, nasıl bitiyor, nerede nasıl kasılır bir tık öğreniyorsunuz. Ha, şunu da söylemeliyim. Şurada da skeleton ordusu var. Şu ne tarafta skeleton? Oha, orada değil ya. Heh, tamam. Magetron'muş. Arkadaşlar barbar görevinin görev iteminin toplamayacağım. Şunu toplamayacağım, şunu alayım. Şöyle kısaca şu flask, flask'ın İngilizcesini bilmiyorum. Kes ne demek bilmiyorum. Onu toplamayacağım. Aşağı yukarı yirmi dört K level almak için yirmi dört K'ya ihtiyacım var ve görevde yirmi altı K veriyor. En sonunda Lunaskar'a geçebileceğiz. Tabii ki nerede Greenmoor'u bulabilirsem. Lunaskar tarafına gideceğiz abi. Şu görevi bir verelim. Üzerinde bayağı bir çer çöp görev itemi vesaire birikti. Onları da satsak çiçek. Aa, görev pot veriyormuş. Pot veriyormuş. Yapmam <laughs> Yapalım mı? Yapmam lazım. Son, son viraj mı? Faceless. Lan pot veriyormuş ya. kırk tane pot da az değil ki. Ya abi yapıyorum ya, yapıyorum. Yapalım. Yapalım mı bilmiyorum. Neyse ben bunu sonra yaparım ya. O kırk pot, kırk pot istiyorum. Yapacağım abi. O kırk pot yapacağım. Şu fast görevini yapacağım. Videomuzu burada sonlandıralım. Daha doğrusu şöyle Lunaskar'a geçelim. Şimdi önümüzdeki videoda ne yapacağız abiler? Lunaskar tarafında, Lunaskar Kingdom'da hani parti bulabilecek miyiz? Ezik levelden yararlanarak hani millet bizi parti alıp X arttırana kadar böyle partide güzel güzel sağda solda dilencilik yapacağız kısaca. Güzel, yirmi beş levelde geldik. Tamam. Üzerimizde yüz elli k para var. Ne yazık ki ezik levellerde girebileceğimiz bir etkinlik yok. Bu arada ilerleyen zamanda bir Cursed Blade artı yedi yakışır. Cursed Blade almayı düşünüyorum. Bakalım. İtem alırız ya. İtem konusunda sıkıntımız yok. Bol bol uçarla daha farm yapıp birçok bir şeyi tamamlarız. Sıkıntı değil. Sevgili arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandırmış olalım. Yani ilk bir iki bölüm, belki üç dört bölüm artık bilemeyeceğim. Ezik levellerde pek yapabileceğimiz bir şey olmadığı için bu tarz ilerlemiş olacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın efendim. Oyun Kaptanı'ndan hoşça kalın. Aynı zamanda hatırlatmakta tabii ki de yarar vardır. Aşağı taraftan güzel fikirlerinizi belirtmeyi ve videomuza like atmayı da unutmayınız. Sıfırdan serisi nereden çıktı derseniz Twitch tarafında biliyorsunuz artık yayınları saldım. E, evde tamam on saat farm yap, et yok. Farm bir tık hani biraz sade geliyor. Pek bir böyle şey olmuyor. Ben de sıfırdan serisi yapma isteği oldu. Umarım güzel güzel ilerleriz hep birlikte. Red Sniper alınır. Sınırsız P M. Pulex'e de P M atmayı unutmayın. Red Sniper alıyormuş. Aynı zamanda off stream tarafında çekmiş olduğumuz farklı oyunların Stardew'dur, Detroit'tir, R D R iki tarzı oyunları yüklemiş olduğumuz başka bir kanalımız var. Aşağıdan yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Bir göz atın. Eğer sararsa takip etmeyi de unutmayın orayı. Sıfırdan serimizin ilk bölümünden hoşça kalın o zaman. Sıfırdan serimizin ilk bölümü de böyle olmuş olsun. Önümüzdeki bölümde sağda solda dilencilik yapacağız. <laughs> Partiye gireceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.
When the walls are breaking down, when we fall and with our head on the ground.